Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğumuz otistik bir anketle sizlerin yorumlarda belirlemiş olduğu en çok like alan oyunu oynuyoruz dostlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte maalesef Mal Simülatör oynayacağız. Maalesef dediğime bakma, bu oyunda ben biraz sinirleniyordum, stresleniyordum. Çünkü para olmuyordu, hiçbir şeye yetişemiyordum, o yüzden sinirleniyordum. Ama bugün bütün stresimizi atacağız, bütün sıkıntımızı atacağız. Onu da nasıl yapacağız biliyor musun? Bak şöyle. Oh, aynen böyle.
Adam ol, az bir şey adam ol.
Şaka bir yana arkadaşlar, bir önceki Mal Simülatör bölümünde demiştim ki bu Mal Simülatörünü bir daha oynarsam ben dedim bu oyunda hile açarım abi dedim. Ve dediğim gibi de yaptım. 100 milyon para koydum ortaya.
Vay anasını.
Bugün o paranın kanına gireceğiz ve Mal Simülatör'de açmadık dükkan bırakmayacağız. Oyunun anasını arvadını böyle var ya, hele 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 böyle yapacağız, içinden geçeceğiz.
Tövbe Allah.
O zaman arkadaşlar ben daha da lafı uzatmayayım. Sizler de şöyle güzel like'larınızı basın bak yani. Beni söyletmeyin, şu like'ları basın, yoksa var ya evinize geleceğim, evinize baskın atacağım, az kaldı. Bak az kaldı, evinize baskın atacağım, like'ları basın. Allah'ım, Sokan Marketim, Sokan AVM'm pardon. Sokan AVM'm karlara bürünmüş, benden habersiz süslemeler falan yapmışlar oğlum, ne güzel yapmışlar lan, şu ortamı görüyor musun? Oğlum çok iyi değil mi lan? Ben bunu daha yeni görüyorum ha, oyuna girdik gireli daha yeni gördüm ben bunu. Bu arada 100 milyonla param var, parayı görüyor musun? Abi, ya lan paranın oğlu muyum ben ya? Para akıyor şu an var ya, her yerden para sıçıyorum artık. Bugün arkadaşlar dediğim gibi harbiden paranın kanına gireceğiz. Yaptırmadık şeyi bırakmayacağım. Her yere her şeyi dayayacağım, döşeyeceğim. Öncelikle eksik çalışanlarım var mı diye onları kontrol ediyorum. Eksik çalışanlarım varsa hemen onları alacağım. Oo, bir sürü çalışanım varmış zaten. E bizim eksik neyimiz var abi buralarda? Hiçbir şeyimiz yok. Ha bir dakika. Lisanslı ürünlerin lisanslarını satın alabiliriz, evet. Lisanslı ürünleri satın alalım. Yeni lisanslı ürünleri getirelim. Bunları da oralara yerleştirelim arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli şeyler. Abi bir yandan raf maf da almamız lazım bu lisanslı ürünlerin yanına. Hepsini halledeceğiz, hepsini. Para bok zaten. Para bok gibi olduğu için her şeyi yavaş yavaş alıp alıp döşeyeceğim. Tamam. Zaten bu kadar dükkanım yok mu? Bir de burası varmış, tamam. Burayı da doldurup döşedikten sonra tamam. Şimdi öncelikle bunları ilk başta ben yapacağım. Yani rafları falan ilk başta ben düzenleyeceğim. Ondan sonra geri kalanını bu kardeşler yapacak. Her mağaza için ikişer tane raf söyleyeyim ya. İkişer raf yeter mi? Bence yeterli. Daha ne olsun. İkişer tane raf alacağım. Ayakkabı rafı alacağım. İki tane top sepeti rafı, kenar rafı, yuvarlak raf, yuvarlak raf. Süpermarket rafı alacağız. Şöyle birer tane alalım. Meyve sepet <laughs> konuşamadım. Meyve sepeti rafı falan varmış. Onlardan aldım. Şöyle şu raftan alayım buraya ya. Bu raf daha güzel oluyor ya. Şunlara da, kozmetik ürünlere de böyle şeyler aldım. Yani şundan alalım. Bunları alalım abi.
Bunların hepsini yavaştan şöyle yerleştirelim. Bunları dışarıya da koyabiliyormuşuz bu arada. Yani bence içeriği kaballamak yerine, içeride yer kaplamak yerine şunları dışarıya doğru koyalım. Daha güzel, daha hoş durur bence. Bence öyle olur. Bak mesela şunları dışarıya doğru koyalım. Bunlara zaten bizden başka kimse müdahale edemeyeceği için bence müthiş olur. Şunları da içeriye doğru koyalım arkadaşlar. Ayakkabılarımızı falan döşeyeceğiz oralara da. Ya gerçekten var ya, bugün bayram gibi bir şey yaşayacağız burada mağazamızın içerisinde. Harbiden çok güzel olacağına inanıyorum. Bak ve meyve raflarım var, görüyor musun? Mesela şunları şöyle bırakayım abi. Gelen geçen burada görsün. Herkesin gözü çeksin ki gözü çeken gelsin alsın. Şuradan bir tane giriş olsa yeter. Diğerleri de buralarda takılsınlar, güzel. Şimdi bütün rafları yerleştirdim. Bundan sonra artık yeni gelen ürünlerden sipariş edeceğim. Hepsinden şöyle bence var ya, ikişer tane söyleyelim hepsinden. Yeni gelen ürünlerden söyleyeceğim. Artık yeni gelen ürünleri verelim insanlara. Söyle abi söyle. Gerçi bütün hepsinden ikişer tane söyle. Aa, mavi veya sarı elbise. Ananı satayım, bunu sosyal medyada falan çok tartışmıyorlar mıydı ya? Bu mavi mi sarı mı diye falan filan diye. <laughs> Tommy Vercetti'nin gömleğini koymuşlar bak. Güzel abi. Bunlar yeni görüyorum ha. Tamam, burayı fullledik. Şu mağazayı fullledik. Ananı arvadını. Şunu ortamın kalabalığına bak. Her rafa birer tane koyacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla ürün olduğu için şu manyak bittikçe yerleştirir. Her rafa birer tane ürün koyacağım. İlk baştaki ürünleri benim koymam lazım. Ondan sonrasını geri kendisi eksik oldukça döşer. Bizim giyim mağazasını hallettik. Hallettik hallettik. Bütün her şeyini hallettim. Şurayı açalım. Şuranın rafı eksik ama bak. Buraya bir tane raf koyabilirim. Depo rafı lazım. İki tane alayım anasını satayım ya. Ben fazla fazla lan oğlum sipariş vermedim ki. Sipariş ver. İki tane raf alayım oraya. Nerede raflar? Aha şurada. Buraya çünkü malzeme geldikçe bu manyak buralarda biriktirecek bunları. Eksik olduğu zaman da döşesin dursun anasını satayım. Ben şuralara şunları koyayım. Daha bu arada mağazayı açmadım ha. Mağazayı biraz bekleteceğim. Şuraları fullledikten sonra açacağım. Aslında bir yandan açıp bir yandan döşesin falan. Bence açalım ya bence. Bence açalım açalım. Yani boş yapmanın bir alemi yok. Bence yavaş yavaş insanlar gelmeye başlasınlar. İnsanlar hem satışlarını yaparken hem de biz de burada malları falan yerleştiririz. Zaten bütün satış elemanları var. Benim müşterilerle herhangi bir işim yok. Şimdi şu spor mağazasını dolduralım bakalım ürünlerle. Hepsinden ikişer tane. Buraya bayağı bir ürün lazım ama. Burada bayağı bir ürün eksik. İlk söylediğim başlarda bütün malzemelerin nereye yerleştirileceğini bu kardeşi onaylattırırsam gerisi kolay ondan sonra. Mesela şurada kaykay gibi bir şey var ama bunu yerleştirecek malzeme yok. Bak bu hiç hoş olmadı anasını satayım. Bu art rafı bir de dumbbell rafı lazımmış. Bunların ikisi ben görmedim ki bunları anasını satayım. Nereye gitti onlar? Ha şuraya geldiler. Şunu şuraya koyayım. Bir de bu art rafı vardı. Nerede o? En üstte mi? Nerede anasını satayım lan o? Bunun da üstünde mi? Ananı satayım, bunun da üstündeymiş. Ortalık 56 oldu arkadaşlar bizim burada. Yani bu kadar malzemeyi aynı anda sipariş edersek olacağı buydu. Harbiden olacağı buydu. Ha <laughs> raf aldım sonunda.
Şunu da şuraya bırakalım. Bence yeterli böyle. Bak şimdi mesela orada ne lazım? Board lazım. Şu boardları yerleştirebilirim oraya. 5 tane yerleşti. Bitti anasını satayım. <laughs> 5 tane yetiyor ya. Diğerlerinde bir sürü board söylemiştim oğlum ben. Şunlar mesela onlar için ayrı ayrı raf mı söyleyeceğim şimdi ya? Şaka mısın sen ya? Mecbur bunlardan bir daha söylemek zorunda kaldım. Çünkü şunları yerleştiremeyeceğiz bu sefer anasını satayım. Aa şöyle mağazanın içine, mağazanın ortasına her şeyi mağazanın ulu ortaya yerleştirdim anasını satayım ya. Bu nasıl bir mağaza, nasıl bir dükkan oldu burası, ben anlamadım ya. Önüme gelen her şeyi olduğu gibi fırlattım anasını satayım. Bak aha yeni yeni ayakkabılar getirmiştim. O yeni ayakkabıları düzenleyeceğim şimdi. Bu siyah ayakkabılardan hiç döşedik mi? Döşememişiz, tamam. Bunlardan da döşeyelim. Mesela şunlardan falan var. Bunların yeri sanki belliydi ya. Bence bunların yerlerini şöyle yaptık ya, böyle iyidir. Ben dumbbell rafı falan aldım da oğlum dumbbell yok bizim burada. Hangi dumbbell'ı koyacağım ben anasını satayım? Dumbbell yok ki burada. Lan sen dumbbell'ların hepsini alıp alıp içeri falan mı götürdün? Ne yaptın? İçeri falan mı götürdü lan bu? Yo, içeride falan da yok. Şu sarı topları hiç yerleştirdik mi lan? Sarı toplardan yerleştirmişiz lan. Ben bir kendiler düzecek mi acaba boş raflara diye hiç ellemeyeyim. Kendiler yapmaya çalışsın. Eğer kendiler yapmazsa ben yaparım. Yok ya, bizim bu manyaklar hiçbir yeri doldurmuyor oğlum ya. Ya da dolduruyorlar da ben mi görmüyorum? Mesela şuralarda hala bomboş yerler var. Yetişemiyorlar mı acaba daha? Gerçi daha bir sürü şey varmış lan. Şunları hep şu dumbbell'ları falan şuralara yerleştireyim lan bari. Şu adamlara yardım edelim anasını satayım. Yetişemiyor bizim davarlar ya bunlara. Ben bütün ürünleri aldım aldım koydum anasını satayım. Bunlar yetişir diye. Bunlar sadece önce depoya düzmeye uğraşıyor. Depoya düzdükten sonra herhalde getirip getirip buraya düzenleyecekler. Yeni olan ürünleri mecbur benim göstermem lazım arkadaşlar. Yoksa anlamıyor gerizekalılar. Harbiden anlamıyorlar anasını satayım. Buraya bir sürü malzemeyi koydum bıraktım. Kendileri düzecek diye bekliyorum da ben bunları beklersem oho müşterilere satış yapamayız anasını satayım. İlla bunları benim düzüp göstermem lazım. Hepsini eline aldıklarını, eline geçenleri götürüp götürüp depoya atıyorlar. Yani hiçbir şey aradıkları yok bizim elemanların. Geri zekalı gibi bir şeyler yani. İlla döveceğim elimde kalacaklar. Burada da herhangi bir ürün koymadığım kalmadı herhalde. Bak mesela şunlar. Ya zaten bu aşağıda var, aşağıya koy geç ya. Bak ah. Ne lan bu, çaki maki, çaki maki gibi bir şey koymuşlar. Bunları mesela bu rafa falan düzledik. Başka yeni malzeme var mı? Yeni ürün. Mesela şu da yeni. Şu arabaları şu raftan kaldıralım abisi. Şuraya bu yeni olanları koyalım. Şu Barbie'leri de buradan kaldıralım. Aşağıda var zaten. Şu yeni getirdiğimiz ne lan bu? Star Wars şapkalarından, onlardan bir şeylerden koydum. Ondan sonra bir de şunlar var. Oo, Thanos eldivenleri. Thanos eldivenlerine de güzel bir yer açmamız lazım. Şunları da at gitsin. Thanos eldivenlerini de şuraya koyalım. Başka yine herhangi bir şey var mı? Bak varmış burada. Bir tane evcilik gibi bir şey var. Şunları alalım. Bunları buraya atalım. Şu yeni ürünlerimizi şuraya yerleştirelim. Lego'ymuş lan bunlar. Şurada da bir tane bir kız var. Ne lan bu? Kafareleli lari lari değil mi? Öyle bir şey var burada. <laughs> Bunu da şuraya döşeyeceğim şimdi. Tamam. Herhangi başka yeni ürün kalmadı herhalde. Ha, bir tane daha varmış lan. Anasını satayım, raflarımız yetişmiyor. Şunları şuradan alalım. Şunları şuraya atalım. Tamam, bütün hepsi yeni oldu. Hepsinde farklı ürünler var. Geri kalanlarını da sen yerleştirirsin herhalde kral. Ben daha ne yapayım anasını satayım. Bütün ürünlerin hepsini ben yerleştirdim zaten. Sen ne yapıyorsun lan? İyi güzel hoş dolduruyorsun. Güzel güzel dolduruyorsun da. Boş yerleri doldurmuyorsun ama geri zekalı. Şuralarda boş yerleri doldursana. Bunlar dolaba mıymış? Bunlar dolaba koyuluyor. Al şunu. Şunları dolapta hiç olmuyor. Lan oğlum bunlardan varmış lan.
Şu kutuyu geri ver. Şurada olanları koymayalım anasını satayım. Olmayan şeyleri yerleştirelim. Şunları falan yerleştirebiliriz raflara. Bak bunlardan hiç yok. Tamam güzel, bunlardan hiç yok. Olmayan şeyler lazım bana. Bunu buraya yerleştiremezsin diyor. But varmış lan. Aha bu butu dolaba yerleştirdim. Diş macunları, diş şeyleri, fırçaları falan filan var. Dana eti falan filan var. Bunları da yerleştir. Güzel. Bura biraz beni uğraştırıyor ama biraz sonra burası müthiş olacak. Ben her şeyi yerleştirdikten sonra var ya, burası harbiden güzel olacak. Köpek yemleri, köpek mamaları var. İsterseniz arkadaşlar köpek mamasını da sizlere de satabilirim.
Bu bir şaka.
Güzel, bu marketin işini de hallettim. Yani hiç koyulmamış bir şey kalmadı ya. Yani her şeyi koydum. Şurada bir tane sanki koyulmamış bir şey varmış gibi de. Bundan da orada varmış oğlum. Var, harbiden varmış. Başka da koyulmayan yok herhalde ya. İyi lan, market ürünlerini de çok kısa zamanda hallettik. Güzel. Şunun içi boşalmış lan, burayı doldurayım bari. Yani artık şuradaki ürünlerden market ürünleri yerleştirebilirim. Fazla olanları şuraya da atayım. Oraya da gitsin. Oraya da gitsin. Marketin işi de bitti. Bundan sonra bu kutuları toplayacak bu manyak. Ama işte sen aldığın kutuları içeri götürüyorsun değil mi? Senin anan arvadını. Ya bak şurada bir sürü ürün var. Mesela şurada boşluk yerlere doldursan şunları ölür müsün? Ölür müsün böyle şeyler yapsan yani? Ölür müsün ya? Allah Allah. Mesela buralar bomboş. Allah Allah. Yeni ürün getirmişim ben sana, ne güzel şöyle. Kardeşim benim, şunları yerleştireceksin ya. Allah Allah. Her şeyi ben mi öğretmek zorundayım bu geri zekalılara? Harbiden ben öğretmek zorundayım ya. Başka yeni ürünler, yeni ürünler, yeni ürünler, yeni şeyler yerleştirmem lazım buralara. Ya şu kapıyı da kapatıp durma oğlum, benim psikolojimi bozacak bu elemanlar ya. Geçip geçip duruyoruz işte oğlum oradan. Niye kapıyı kapatıyorsun anasını satayım ya. Ananı. Allah, ben kaldırdım oğlum onları az önce. Niye koyuyorsun geri yerine? Oralar ürün yeri yerleştirmek için kaldırdım. Geri buraya düzenliyor ya. Kafayı yersin yemin ediyorum ya. Hiçbir şey yerleştirme, dur. Lan yerleştirme aklını. Ben şuradan kaldırıyorum anasını satayım, tamam mı? Ürün yerleştirmek için. Alıyor onlar oraya kendi yerleştiriyor. Oğlum bir dur anasını satayım. Bu ne hırs, bu ne heyecan ya. Allah Allah. Bak şuralara da yeni ürünler koymaya çalışıyorum anasını satayım. Dur. Çok güzel. Bu kozmetiğin işini de bitirdim arkadaşlar. Yeni yeni ürünleri de raflara yerleştirdim. Artık bu kutuları dayasın, döşesin, eksik olanları yerleştirsin, bir şeyler yapsın. Ben en çok senin gibi salak oyaladam mı? Yapacak bir şey yok. Mecbur onunla uğraştık. Baksana bak. Şurada rafların hepsi boş abi yani. Bir insan hiç mi yardım etmez? Hiç mi yardımcı olmaz? Lan bunlar için ayrı bir raflar falan mı lazım anasını satayım ya? Oyun dükkanı, konsol masası. Konsol masası da ayrı bir masa mı? Ne salak bir şey bu anasını satayım ya. Bütün ürünleri de getirip getirip buraya koymuş. Şimdi senin gibi salağın yüzüne ben bunların hepsini tek tek çıkartacağım, biliyorsun değil mi? Hep senin gibi salak yüzüne oldu bunlar. Anasını satayım ne kadar yorucu oldu ya. Burası bitti. Burayı zaten gösterdim. Market de bitti. Orada bitti. Şurası bak, burada boş yerler var da bütün kutuları götürmüş anasını satayım. İnşallah yerleştirmediğim bir şey yoktur anasını satayım. Burada yerleştirmediğim şey var sanki. Var var var, olmaz olur mu? Başka yerleştirmediğim bir şeyler var. Mesela şunlardan da hiç yok oralarda. Var mıymış? Varmış lan, adamın günahını aldık, görüyor musun? Ama şurada boş bir yer varmış ya. Buraya döşeyebilirdim bence bunları. Başka eksik bir şey var mı? Bak şunlardan hiç yok. Kışlık ayakkabı gibi bir şeyler var burada. Bunlardan şu rafa düzenleyebiliriz. Yerlerini öğretiyorum mecbur yani işte. Daha yerlerini öğretmem bitmedi ki bunlara. Güzel güzel. Bugün iyiydi. Bugün full stoklarla falan uğraştım.
Yarın daha güzel olacak. Yarın yukarıya birkaç tane daha mağaza açarsam var ya, manyak bir şey olur. Onunu satayım. 1 milyon 330 bin lira harcamışım ben her yere. 325 bin lira tutmuş benim getirttirdiğim ürünlerin hepsi. Siz bir de bana abi hile yapma diyordunuz. Ben hile yapmasaydım bu oyunda nasıl götümü doğrultacaktım? Sen söyle. Yeni gün açılışımızı hızlı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Buradaki ürünlerin hepsinin satışının olması ve ürünlerin hepsinin tükenmesi lazım. Oğlum bu boş raf niye böyle boş duruyor oğlum? Bizim dışarıda boş raf var. Sen salak mısın ya? Şuradaki ürünlerden alıp alıp dışarıya götürsen anasını satayım ya. İlla ben mi göstereceğim? İlla ben mi söyleyeceğim sana böyle şeyler yapman gerektiğini? Bak bak ben sinirleniyorum bak. Sizlere sinirleniyorum bak. Hiç hoş olmuyor böyle şeyler. Şimdi stoklarımız bozulmasın diye bütün ürünlerden birer tane daha söyleyeceğim. Kıyafetçi kardeşime söylemeyeyim. Kıyafetçi kardeşimin bir sürü malzemesi var zaten. Aman ona malzeme söyleyip de onun başını ağrıtmak istemiyorum. Diğer kardeşlerime söyleyeyim malzemeleri. Onların malzemeleri yok. Spor mağazasına söyledik. Oyuncak mağazasına söylesek mi söylemesek mi? Bence söylemeyelim anasını satayım. Söyleyip ne yapacağız ki? Bir dakika lan, buraya farklı bir malzeme daha mı döşenebiliyor lan? Ben bir şey daha fark ettim. Oyuncak selesi diye bir şey var. Şurada farklı oyunlar getirttirdim herhalde ben. Onları da görmedim. Ha bak şunları diyorum, şunları. Bunlar buraya yerleştiriliyormuş lan. Görüyor musun? Bak bunları gözden kaçırmışım. Bazı gözden kaçırdığım şeyler olabiliyor tabii ki. İnsanlık hali. Sanırım bir tane daha vardı, ondan varmış. Bak Nerf. İnsanların en sevdiği şey bu. Silah, tamam. Şimdi diğer mağazalara eksikleri, ürünleri tekrardan sağlayacağım da oğlum oyun kasıyor lan arada bir. O kadar gir çık, o kadar gir çık yapıyoruz ki oyunun anasını satayım, oyun kasıyor. Artık bu saatten sonra da herhalde yani yok malzemem bitti, yok malzemem tükendi, şöyleydi böyleydi demezler. Bütün ürünlerden bir sürü bir sürü sipariş ediyorum anasını satayım. Daha ne yapayım ben bunları? Artık bu mağazalar boşalana kadar bayağı bir ürün söylemem. Çünkü bayağı bir ürün sipariş ettim zaten. Şimdi bir de bu kutuları koymak için yerleri falan da var. Onları da koyamazlar falan. Öyle talihsizlik yaşamayalım. Şunları da yerleştireyim. Şuralara da bir eleman sağlayamadık. Buralara da hala ben uğraşıyorum anasını satayım ya. Harbiden salak gibi hala buralara uğraşıyorum ya. Yani şuralara, oha 1050 lira. Oo. Bayağı paraları birikmiş ha, ama ben ilgilenmiyorum ki buralarla artık. Benim param bok gibi zaten anasını satayım. Gene de şu şeylere, ooo, Apple 17 Pro. Bir de burada altın varmış. Altın külçesi 400 dolar anasını satayım. Lükse bak. Şunlara bak, altın külçesi koyuyorum ya. Öyle bir lüks bir adamım işte ben. Aha ne istiyorlar anasını satayım. Ben daha ne yapayım bunlar için? Yeni yeni malzemeler getiriyorum. Bak görüyor musun? Şimdi şurada şeylere iPhone 17 Pro yerleştirdim. Pro Pro. Adamlar çok çok oynasın, çok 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 alsınlar diye bir sürü malzeme koydum. Daha ne yapayım bunlara? Oh, yerleştir yerleştir yerleştir. Şöyle fazla olanları buradan kaldıralım. Yeni ürünlerden sipariş ettim. Para mara getirdim anasını satayım. Uzaylı getirdim. Şunların hepsini oralara yerleştireyim. Bunlar oynamaya devam etsinler oğlum. Bunları yer al lan. Bunların yerleri var zaten. Şuralara koyacağız bunları. Deste deste dolarlar koydum anasını satayım lan.
şeyler, makinelerin içine. Yani böyle bir bolluk yok. Yani böyle mağaza nerede gördüler bilmiyorum artık yani. Nerede görmüş olabilirler? Ben 9 seviye oldum. Aa, bura açılıyormuş. Buraya teknoloji mağazası açabilirmişiz. Müthiş oldu. 10 numara abi. Telefon satışlarına falan da başlarım ben şimdi böyle. Önce buraya çalışan alacağım abi. 2 tane çalışanı gelsin buranın, tamam mı? Oğlum genişletme falan da yapabiliyormuşuz lan buralara. Vay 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 vay. Ben bunu nasıl bilmiyorum anasını satayım ya. Şu an teknoloji mağazasını genişlettik. Mağazalar genişleyebiliyormuş anasını. Benim cahilliğimden geçilmiyor ki. Ben nereden bileyim anasını satayım onu. Hepsinden birer tane sipariş edeyim önce. Hepsinin yerlerini belirleyeyim. Ondan sonra diğerlerini şey yaparız. Tekrar bir tur daha söyleriz. Hatta var ya, şu reyon görevlisini kovayım anasını satayım. Dışarıya sipariş ettiğim ürünleri içeriye götürmeye çalışmasın. Şimdi ben buraya bir tane telefon, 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 telefon. Aa tamam güzel. Bir tane telefon koyduk. Her telefondan birer tane koyayım bence. Bu buraya yerleştirilmez diyor. Bu herhalde şey, neydi onun adı? Farklı bir şey herhalde. Nasıl yerleştirilmiyor oğlum buraya? Nereye yerleştireceğim anasını satayım? Buna yerleştiremezsin diyor oğlum. Bunları nereye yerleştireceğiz lan biz? Tablet falan var. Bu da yerleştirilmiyor. Vay anam babam, biz neyi sipariş ettik? Neyi söyledik anasını satayım ya? Bu mağaza sadece bu telefonun şeyleri olduğu için mi oldu lan? Bir dakika. Ya şaka yapıyorsun ya. Ha o taraf komple öyle, bu taraf komple böyle. Ebesinin nikahı. 1, 2, oo benim bir sürü masa söylemem lazım şimdi. Telefon standı, laptop standı, cihaz masası. Cihaz masası ne oluyormuş lan? Şuradaki ürünleri eksilteyim bir bakayım bir. Ne olduklarını çözeceğim birazdan ya. Laptop standından bir daha söylemem lazım bu arada benim. Güzel. Buranın ürünlerini de yerleştirdim. Artık buraya bir tane çalışan alacağız. Çalışan şu kutuları falan kaldırsın. Ürünlerden de ikişer tane daha söyleyeyim bence. Arkaya ama depo rafı almadım ben. İki tane depo rafı koyayım. Fazla olan kutuları getirsin getirsin buraya döşesin bu manyak. Oğlum senin yüzüne koyduğum yere bak kutuyu. Şu kapıyı kapatıyorsun. Geri zekalı, ondan sonra böyle oluyor. Kapatma şu kapıyı. Oo, depomuz bayağı geniş olmuş lan. Ben depoların bu kadar büyüyeceğini hayal etmiyordum anasını satayım. Sen öyle boş dur bakayım, boş. Birazdan seni çalıştıracağım ben. Burayı komple dolduracağım birazdan. Şu teknoloji mağazasının ismini de Sokan mağazası yapayım da görsen. Al bakayım Sokan mağazası. Şimdi geriye kalan ürünlerin hepsinden oğlum bence var ya 5'er tane söyleyeyim. Bir daha da bu teknoloji mağazasıyla uğraşmayalım. Kaç tane oldu lan? Bayağı bir oldu herhalde. 5'er tane söyledim. Teknoloji mağazasının ürünler az zaten. Az olduğu için hepsinden 5'er tane söylüyorum. Eksildikçe kendisi doldursun. İçeride zaten bir sürü yeri var. Oo, bayağı bir ürün oldu. Sen sabaha kadar bunlarla uğraştır kral. Sabaha kadar burada uğraştır. Ben de diyorum buraya niye hiç adam gelmiyor, gitmiyor. Gene bizim dükkan kapanmış. Aa ben ne müşteri gördüm, ne bir şey gördüm anasını satayım. Bugün de 1 milyar harcamışım sadece teknoloji mağazasına, telefon mağazasına. Bu kadar paramız olmasa anasını satayım herhalde ben yapamazdım bunları. Oo, bayağı ürün yerleştirdim ama bu saatten sonra sıçtık. Bu saatten sonra seviyenin artmasını bekleyeceğiz. Seviyenin artması zaten her şeyden beter bir şey. Keşke bu seviyeye de hile yapabilsek. Yani onu da yapardım ben. Benim aptallığım var, ben onu da yapardım da. Bu seviyeye hile yapamıyorum maalesef. Şurada faturalarımı falan ödesem AVM. Oha oğlum. 20-30 gün geciktirmişim lan ben bu faturaları. Yani bu faturalardan haberim yok anasını satayım. Oğlum buralara Değiş değiş şeyler yapabiliyor musunuz lan, manken falan filan. Ananı satayım, bunlar ne güzel lan. Şu mankenden sipariş etsene. Merak ettim lan, nasıl olacak oğlum. Bu burada böyle mi duracak? Ananı satayım. Ananı satayım, çok iyi durmuyor mu? Ananı satayım. Harbi çok iyi duruyor lan. Bunların üstündekiler satılmazsa bir de var ya. Harbi çok iyi duruyor lan. Spor araba çekilişi var. Yap yap, hemen yap. Spor araba getir. Noel Baba varmış, getir. Dansçı Noel Baba. Dansçı Noel Baba'yı getir. Noel anne de varmış. Dev yılbaşı ağacı da var. Oo, burger palyanço bankı. Getir hepsini lan. Burger palyanço bankı. Alın bakayım size palyanço bankı. Alın bakayım size önüne de. Oo, Noel ağacı bayağı büyükmüş ama neyse. Milletin yolunu kesmezse iyi, kesmiyor. Şuraya bir tane kız alalım. Ha. Herkes el sallıyor, güzel. Dans eden Noel Baba. Oy. Oy, bir Noel Baba kopyası daha koyayım şuraya. Güzel oldu. Biri merhaba desin, biri ondan uğraşsın. Size de dev araba çekilişi anasını satayım. Alın bakayım hadi. Bunu hangi mağaza yapar oğlum size? Aa, bunu da şuraya koyayım anasını satayım. Alın. Ya bu da burada gözükmüyor ama gene de gözükür gözükür. Daha ne yapayım oğlum ben? Daha ne yapayım? AVM'nin içinde yok denecek bir şey yok. Her şey var. Araba bile koydum ya. Lamborghini koydum oğlum. Araba koydum. Ön tarafta bizim park yeri açıldı mı lan acaba? Bununla eğlenebiliyoruz mu lan? Eğlenemiyoruz. Bir dakika lan, bunu dışarı koyabiliyoruz mu oğlum? Ananı satayım, dışarı koyabiliyoruz lan bunu. Çok iyi. Ön tarafa birkaç tane malzeme söyleyeyim oğlum o zaman. Şöyle güzel şeyler söyleyelim. Bir tane daha Noel Baba söyle. Arabada koyalım dışarıya, güzel olur. Şöyle de indirim indirim var diyelim. Şelale de getirtirelim. Güzel lan güzel. Bunların hepsini söyle. Nerede boktan bir şey var hepsini getirtiyorum anasını satayım. Aptal gibi, görgüsüz gibi gördüğüm her şeyi aldım vallahi. Buralara yerleştiriyorum anasını satayım. Şurada şelale var ya. Bu buraya büyük olur değil mi? Oğlum o zaman bu büyük olursa bunu ne yapayım bileyim mi? Bunu şöyle koyayım şöyle. Ön tarafa daha ben geyik meyik koyacağım. Mesela şundan koyacağım. Şunu şöyle koyayım. Çal bakayım. Çalmıyor. Tüh, dolandırıldık anasını satayım. Ben de bunu ne güzel çalar şimdi diyordum ya. Aa, size iki tane araba çekilişi. Daha ben ne yapayım anasını satayım ya. Bir de Lamborghini çektiriyorum size. Al Lamborghini'nin önüne de bir de şey koydum. Ne? Noel Baba koydum. Noel Baba'nın geyiklerinin arkasına koyuyorum hadi. Ya böyle mağazayı nerede gördünüz oğlum siz daha önce? Böyle bir mağazayı nerede gördünüz lan? Güzel güzel, buralar 10 numara. Bizim teknoloji mağazası da çalışıyor. Ne yaptın bu kutular ne alaka oğlum ya? Lan ben bu kutuların hepsini şuraya yerleştir diye tutmadım mı lan ben seni? Bıyıklarına tükürdüm. Sen niye işini doğru düzgün yapmıyorsun anasını satayım? Şurada işini adam akıllı yap lan. Ağzınıza tükürürüm oğlum sizi. Burada yukarıda tek dükkan sizsiniz diye gözümden kaçıyorsunuz sanmayın. Hepinizi ben burada kamerayla takip ediyorum oğlum. Bak burada Sokan mağazası. Buradan hepinizi takip ediyorum. Da ben bunu niye Sokan mağazası yapmışım oğlum? Sokan mobilci yapayım bunu. Sokan mobilci daha iyi olur ha. Sokan mobilci. Yok. Olmadı. Sokan teknolojiye. Sokan teknolojiye yaptım. Güzel oldu. Aşağıda işler yolunda güzel. Ya şu oha oğlum 3000 birikmiş lan içinde. Şimdi fark ettim. 7000 birikmiş. 11000.
Akıyor bu akşam.
Oha oha, hile yapayım dedim. AVM seviyesi nasıl uçtu?
Yine duramadım anasını satayım. Bu sefer de AVM seviye hilesi yaptım arkadaşlar. Hemen bütün mağazaları açacağım anasını satayım. Buraya sinema açacaktım değil mi? Sinema mağazası geldi. Şuraya ne açacağız? Kafeterya. Kafeterya geldi. Şuraya ne koyacağız? Ev eşyaları. Ev eşyaları geldi. Buraya ne koyacağız? Arcade oyun mağazası koy. Şuraya ne koyacağız? Hamburgerci koy. Oo. Şuraya ne koyacağız? Kuyumcu koy. Buraya ne koyacağız? Çiçekçi koy. Buraya ne koyacağız? Sushi barı. Sushi barı bizim memleketimizde ne alaka bilmiyorum ama sushi barı da koydum arkadaşlar. Evet, bütün her yere şimdi elemanları alacağım. Kafeteryadan başlayalım abi. Kafeteryaya birer tane çalışanlarımı aldım. Sinemaya çalışanları aldım. Burgerciye çalışanları aldım. Arcade salonunda çalışan yok mu? Arcade salonunda nasıl çalışan yok anasını satayım ya. Gerçi arcade salonunda niye çalışan olsun? Çünkü zaten bütün malzemeler jetonla çalışıyor anasını satayım. Şimdi sırasıyla bütün dükkanları dolduracağız arkadaşlar. Burada ürünler var da bence bunlar benim ürünlerim değil. Ben daha ürün söylemedim anasını satayım. Çok fazla öyle abartılı şeyler söylemeyeceğim anasını satayım. Hepsinden birer tane koy gitsin. Şurada gördüğümüz rafları doldursak yeterli. Kruvasanlar. Bunları da buraya yerleştireceğiz. Lan sen elinde bir şey götürdün. Oğlum niye götürüyorsun sen? Beni delilendirmek mi istiyorsun anasını satayım ya? Bak bunu yerleştireceğiniz yeri yok diyor. Bunu nereye yerleştireceğim ben anasını satayım? Oraya yerleştiremem, buraya yerleştiremem. Şunu da yerleştireyim bari. Şuradan raf satın aldım. Bunu buraya bırakalım. Şunun üstüne kurabiye yerleştirelim. Bu arada kafeterya masası falan filan da varmış anasını satayım. 5 tane kafeterya masası satın aldım. Mesela bu kafeterya masalarını şuralara yerleştirebiliriz. Öyle değil mi? Şöyle şuralarda dursunlar. İnsanlar buraya gelirler. Buralarda oturmak isterler. Belki de otururlar. İnsanların işleri belli olmaz. Şöyle ulu orta yerlere otursunlar. Bir sürü malzeme söyledim. Artık bunlar yerleştirsin yerleştirsin dursun. Ev eşyaları. Ev eşyalarından önce sinema tarafına gidelim abi. Sinema tarafını dolduralım biraz da. Sinema taraflarına atıştırmalık rafı, çember rafı yeter bu kadar. İki tane rafımız var. İki tane rafımız var da satışlarını yine sen mi yapıyorsun da ne lan olsun. Güzel. Bizim eleman yapıyormuş satışlarını. Buraya da yine görgüsüz gibi bütün malzemeleri sipariş ettim. Şimdi bunların hepsini yerleştireceğiz. Bunları nerelere yerleştireceğiz anasını satayım bunları? Kral. Ha bunları buralara yerleştireceğiz. Oho. Benim sadece 5 tane alanım var anasını satayım. Ben bir sürü söyledim davar gibi. Harbiden davar gibi iş yaptım ben. Hiç hoş olmadı bu. Sinema salonunun açılışını da yaptım. Geriye kalan ürünleri de arkaya götürsün koysun anasını satayım. Diğerlerine de yeter anasını satayım ya. Bak elemanlar falan, müşteriler de gelmiyor. Bugünü de bitirelim ya. Bugün de ne oldu? Bayağı bir hoş oldu. Oha oğlum, gene 1 milyon küsür para harcamışım lan ben. Ya bu AVM mağazasına var ya oynayalım deseymişiz, yarrağı yemişiz. Açılışı yapıyorum. Bugün de son günümüz. Bugünü de bitirirsek müthiş bir şekilde oyunumuzu yapmış, oyunumuzu oynamış olacağız. Şu ev eşyaları. Şunları da hemen halledersem var ya aslında bütün derdimiz, sıkıntımız bitecek. Bence şunlardan üçer tane söyle gitsin anasını. Aa 3 tane burger.
Alın size kızartma. Bunlardan ben yerleştiriyorum. Allah kahretmesin sizi. Yani harbiden Allah kahretmesin sizi ya. Ocak mocak mı lazım lan buraya? Ya bu ne boktan bir şey anasını satayım ya. Çok boktan bir şeyle karşılaştım şu an, ona söylendim yani. Buradan insanlar bunun üstünden mi alıyor? Ya bu ne saçma salak bir şey ya. Karşıda bir tane kuyumcu, çiçekçi, bir de sushici kaldı. Oraları da dolduracağım şimdi hemen. Gerçi arkada arcade oyuncu yeri vardı lan. Orayı doldurmayı unuttum ben ha. Bak şuraları da dolduracağız oğlum. Bunları şuralara döşeyelim. Getir şunları. Arcade oyunu diye bir şey kaldı mı anasını satayım. Bunlar da fi tarihinden kalma şeyler ama. Neyse yine de bunlardan da birer tane alıp döşeyeceğim buralara. Ya adam olana çok bile anasını satayım. Kaç tane var ya? 3, 6, 9, 10, 11 tane şey koymuşum arcade salonuna. Aha. Girenler var mı? Ne yapıyor bunlar? İçine para atıp oynayacaklar işte. Buraya herhangi bir elemana ihtiyacımız yok. Bak görüyor musun nasıl davar gibi oynuyor? Böyle davar gibi oynayacaklar. Başka ne yapacaklar? Başka bir şey yapmayacaklar. Şimdi şu kuyumcu mağazasını dolduralım bakalım. Oğlum oraya götürdüğün ürünleri getirsen anasını satayım ya. Hepsini yerleştirmem lazım daha benim bunların. Sen aldığın içeriye götürüyorsun ya. Şu kolyeleri de ver bakayım. Şu kolyelerden de şuralara yerleştirelim. Bir tane daha yüzükleri de şuraya yerleştirelim. Şimdi ben sana birkaç tane ürün söyleyeceğim, tamam mı? Onların hepsini içeriye al, eksildikçe yerleştirirsin o saatten sonra. Oh, takım mağazasını da doldurdum anasını satayım. Ya benim elimden her iş geliyor, görüyorsunuz. Manyak ötesi oldu. Harbiden manyak ötesi oldu. Daha ne yapayım ben? Onu satayım. AVM puanlarına bak. Oy 63. <coughs> Göreceğim diye. <coughs> Ananı satayım boğazım. Öleceğim anasını satayım. AVM seviyesi 686. AVM seviyemiz. Ananı satayım lan. Oğlum buraların kilitleri açık değilmiş lan. Ben diyorum ki ya bu sinema salonunda niye gelen giden yok anasını satayım. Tabi gelen giden olmaz. Buralar kilitli. Buralar kilitli. Tabi gelen giden olmaz. Artık bütün her yeri açtım bak. Her yer işliyor. Ananı satayım işte. Hayalimdeki alışveriş merkezini yaptım. Bu saatten sonra kimse var ya ay stoğumuz yok, vay stoğumuz yok diyemez anasını satayım. Ben daha var ya her yere her yere döşedim. Ananı satayım, stok harbiden yokmuş. Oğlum tükeniyor lan bir de stoklar. AVM'm gerçekten güzel oldu. Şuranın kalabalığını bir görüyor musun? Şuranın kalabalığını görüyor musun? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Bugünü de bitirdik sayılır zaten. 2 dakika sonra bugün de bitiyor. Uğraştırdı beni. Yaklaşık 1,5 saattir şuradaki stok ürünlerine uğraşıyorum. Bütün mağazaları açmaya uğraşıyorum. Yoruldum. Oha oğlum, AVM puanımız hala uçmaya devam ediyor ha. Az önce AVM seviyesi 600 küsür bir şeydi, şimdi 808 olmuş. Video girişinde şey demiştim ya, oyuna hele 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 yapacağız diye. Harbiden oyuna hele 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 yaptık. Umarım ben böyle yaparken de sizler de keyif almışsınızdır dostlar. Bu bölüm bu kadar olsun. Bu oyun da bitsin. Serimiz bu kadar olsun bunun. Yeni simülatör oyunlarında, yeni seri oyunlarında artık farklı şeyler yapmaya çalışacağız. Güzel güzel oyunlar oynayacağız. İnşallah güzel bir oyunlar oynarız. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.